Selamlar sıfır üç sıfır yedi, hoş geldin, nasılsın?
Selamlar, iyiyim. Sizleri sormalı.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. İstersen röportaja başlayabiliriz.
Olur.
Tamam, ilk soruyla başlıyorum. Müthiş bir geri dönüş yaptınız.
Teşekkür ederim.
Şampiyonluğunuzun ilk adımını attınız. Yani burada ne hissettiniz?
Ya ilk olarak yani büyük ümitlerle başlamıştık biz final maçına zaten. Yani iki sıfır geri bir düşüş olunca mental olarak da ister istemez bütün takım olarak düşmüştük. Ancak e, son üç maçta olabildiğince kendimizi toparlamaya çalıştık. Hem ar- e, kendi mentalimiz olarak hem de yeni aldığımız oyuncu olarak, yedekten çektiğimiz oyuncu olarak. E, bunu yaptıktan sonra e, karşının karşı rakip olabildiğince düşürmeye oynadık. Mentalimizi yüksek tutmaya çalıştık olabildiğince. Bu şekilde de kazanmayı başardık. Mutluyuz yani. Bütün takım olarak. Bu kadar yani. Mutluyuz.
Ben de tam o hikayeyi soracaktım. sıfır ikiden sıfır üç, e, sıfır ikiden üç ikiye getirdiniz.
Evet.
Yani bu maçların hikayesi nasıl? Yani ne hissettiniz?
Ee, yani önce herkesin bir maça başlamadan önce, üçüncü maça çıkmadan önce bir konuşma yaptık kendi aramızda. Yani herkes çeki düzen versin kendisine gibisinden bir, bir konuşma yaptık kendi aramızda. Çünkü herkes istediği oyunu veremiyordu. Yani istediği verimliliği gösteremiyordu. Bunun için bir, ufak bir konuşma yaptık kendi aramızda. Ondan sonra yedek oyuncumuzu çektik, e, ve maça başladık. Bu şekilde başladık aslında. Yüksek mentalle girdik. Yani eski iki maçı unutarak o mantıkla girmeye çalıştık. İki maçı unutarak yani sıfırdan başlıyormuşuz gibi girelim dedik bütün arkadaşlara. Bu şekilde de başlayıp mentalimizi düşürmemeye çalışarak üç maçı da kazanabildik. Geri dönüş yapmayı başarabildik.
Heyecan var mıydı maça başlarken?
Vardı evet. İster istemez oluyordu.
E, tabii. E, son üç maçta gerçekten çok iyi performans sergileyerek Ryuga takım arkadaşın M V P oldu.
Aynen.
Bu performanslarda yani sır var mı?
Evet.
Yani ne etkili oldu?
Ee, bizim yani bir oyun kompozisyonumuz var ve kendisi de çok iyi oynadığı için bu kompozisyona da bir ayak uydurabildiği için e, mid oyuncumuza odak göstererek oynuyoruz biz. Ki kendisi de çok iyi oynadığı için zaten her maçta e, tam potansiyel gösterebiliyor kendini ve en fazla hasarda vurabiliyor. Yani bu şekilde iyi oynadığı için, tam potansiyel gösterebildiği için, rotasyonu ona göre attığımız için bu şekilde bir oynayış performans gösterebiliyor bize karşı da.
O zaman aslında hem bireysel performans hem takım oyunuyla parlatılma diyebiliriz.
Aynen. Aynen doğrudur.
Tamam, o zaman son sorumu soruyorum. E, adınızı beşinci hafta oynanacak eleme finallerine yazdırdınız.
Okey.
Oradaki hedefiniz neler?
Evet.
Yani gelecekte ne görüyorsun?
Ee, öncelikle hedefimiz ilk dörtte bitirmek ki büyük finalde offline'da oynamayı istiyoruz. Hepimizin beklediği şey bu şu an. Ee, genel olarak hedefimiz bu ama birincilik için de çabalayacağız yani. Asıl hedefimiz birincilik.
E tabii. Peki başka söylemek istediğin bir şey var mı?
Ee, yani biz her zaman birinci olmaya çabalıyorduk. Bundan önce zaten scrim olsun, train olsun, bütün her şeyde her şeyi birinci olmak için çabalıyorduk. Bunu başardık. Biz mutluyuz. Yani devamını getirmeyi de şu an çok istiyoruz. Ee, bütün elimizden gelen her şeyi vereceğiz biz. Ee, büyük finaller olsun, beşinci hafta turnuvası olsun. Bundan dolayı benim diyeceklerim bu kadar oluyor. Takım olarak tekrardan mutluyuz biz birinci bitirdiğimiz için.
Çok tebrik ederim tekrardan. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederiz.
<chuckles> Tekrar görüşmek üzere ve tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.